PKK'nın silah bırakmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hiç mutlu değilim. Bırakmazlar. Sadece burada değil, her tarafta Almanya'sı, şeysi, Belçika'sı, bilmem neresi. Burada mümkün olmaz, çok zaman alır.
Elbette güzel bir gelişme. Tabii ki silahın bırakılması, Türkiye'de, ülkemizde terörün bitmesi son derece güzel. Ama gerçekten bu doğrudan doğruya hayata geçip geçmeyeceği görmek lazım. Şu anda olay çok açık, şeffaf değil. Bunu sürece içerisinde değerlendirmek lazım. Ama kesinlikle bırakıyorsa son derece güzel tabii yani. Terörle kimse bir sonuca ulaşamaz.
Vallahi değerlendirme güzel, silahsızlanmak güzel, ölümlerin olmaması güzel. Fakat şu ana kadar verdiğimiz 50-60 bin tane şehidi, gazinin, kolu kopanın, gözü görünmeyenin, kör olanın hakkını kim savunacak? Adamlar silahını bırakıp çekip gidiyor. Silahla birlikte adamını teslim alacaksın kardeşim. Bak uygar ülkeler öyle yapıyor. Terörist böyle eli başının önünde gözleri kapalı teslim oluyorlar. Bizimkiler lay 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 lay. Düğüne çevirdi, düğüne. Her şey unutuldu. Şu şerefsiz Apo çıkıp milletvekili bile olacak. Çok üzgünüm. Ben bir MHP'liyim fakat MHP'yi terk ettim ben. Adamlar şeriat istiyoruz diye pankart açıp yürüyüş yapıyorlar ya. Kimse bir şey demiyor. Ama çıksın bir özgürlük, özgürlük diye bağırın bakın hemen içeri alırlar sizi.
zaman
Şimdi en azından bundan sonra şehit vermeyelim. Temennimiz o. Yani daha iyi olur bizim için yani. Bak askerlerimiz kaç tane şehitimiz var. Bu Öcalan'ı oradan kesinlikle çıkartmasınlar. O yatsın. Ötekilerin günahı olmayanların çıksın. Ben öyle temenni ediyorum.
Bence yalandan yere onlar bıraktılar silahı. Ben inanmıyorum yani böyle bir şey olacağına da. İnşallah hayırlısı olur vatanımız için.
Türkiye için çok iyi yani. Allah Cenab-ı Allah daha iyiye gider yani. Ekonomimizi zaten bitiren onlar yani.
Şu an benim için iyi ama ilerisi için tamam bilemeyiz. İlerisini bilemeyiz yani. Görünüşte iyi gözüküyor ama ilerisi nasıl olacak? İlerisi düzen nasıl olacak?
Bence güzel bir şey de altında bir şey yatmıyorsa.
Bırakacaklarına inanmıyorum. Hiç zerre kadar inancım yok.
Devlete güveniyoruz. PKK'ya pek güvenmiyoruz ama devlet sözünü tutacak. Onlar da sözünü tutarsa daha iyi olacak.